Bitch, go off like a fifth of vodka when you twist the top of the bottle. I'm a monster. You get in my way, I'm a
Çok güzel. Benim çocuğum zaten e, uzun süredir basketbol oynuyor. Biz dün de buradaydık. Bugün de buradayız. Herhalde akşama kadar da burada duracağız. Atakum Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
Öncelikle zaten e, belediye başkanımızın bu e, sporcularla olan girişimleri başından beri ben biliyordum. E, Benim de iki tane evladım var. Biri on üç yaşında, biri altı yaşında. Biz de sporcu bir aileyiz. Başkanımız da sağ olsun bu konuda hep özverili davrandı. Kendisiyle de doksan sekiz yılından spordan tanışıyorum. Kendisi spora sevdalı birisi. E, bu ritüelin her zaman devam etmesini diliyorum kendisinden. E, çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyonu bize hazırladığı için de. Bu açıdan da bu sporun daha iyi noktalara geleceğine, özellikle Atakum'daki gençlerin daha sporla iç içe, daha güzel bir yaşam diliyorum hem gençlerimize. Başkanımız da zaten bunun öncüsü olacaktır. Bu konuda gençlerin önünü açacaktır ve bu tip organizasyonu çok çok daha fazla yapacaktır diye düşünüyorum.
Ben de gayet eğlenceli buldum. Burada saat dörtte geliyoruz, dokuza kadar, ona kadar duruyoruz. üç dört saat maçlar izliyoruz, maçlar yapıyoruz. Yani her, her yıl olan bir organizasyon zaten. Bu yıl da oldu. Bence gerçekten çok güzel oldu. Ben de katılacağım için ayrı bir heyecanım var. Herkese başarılar diliyorum.
İyi bir düzenleme, yani herkesin oynama hakkı tanınılıyor. İyi bir platform, mükemmel yani. Belediyeye teşekkür ediyorum bunun için, Atakum Belediyesi'ne.
Eğlenceli geçiyor ve herkes burada iyi. Ortam çok güzel. İnşallah Allah'ın izniyle yeneceğiz.
Herkese iyi akşamlar. Bugün burada sporun her zaman her şekilde her şekilde rahat bir şekilde yapılabileceğini bugün burada gösterdiniz. Bütün sporculara başarılar diliyorum. Aynı zamanda e, bu organizasyonu düzenleyen özellikle organizasyonun baş mimarı Volkan Başkan'a teşekkür ediyorum bu arada. Ve özellikle ve özellikle Atakum Belediye Başkanımız Serhat Türkel'e ayrıca teşekkür ediyorum. Sporun en büyük destekçisi ve Atakum'da çok ciddi işler yapacağız bu konuda. Atakum'u spor kenti yapacağız.
Şampiyon kupasına kavuştu. Bir alkış alabilir miyiz? Ve kupa, kupa şampiyonda.